Kayalar Grup İthal Hayvancılık, Burdur Gölhisar Sorkun Köyü'ndeki Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimizden İthal hayvanları sevkiyatı yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle devam ediyor. Yine en sevdiğim ticaretlerden yaklaşık gene dördüncü mü beşinci mi üçüncü mü artık Fahrettin abimle Korkuteli Süt Üreticileri Birliği Başkanımıza hayvan verdik.
Evet.
Ee, daha önce iki bin on altı mıydı?
iki bin on, iki bin on yedi.
iki bin on altı iki bin on yedi gibi direkt Avrupa'dan bir üç tır almıştı. Ee, şimdi daha sonra çiftlikten aldı. Tekrar çiftlikten bir otuza yakın hayvan alıyor. Fatih Özçelik'le birlikte.
Evet.
Gene yeğeni, e, yeğeniyle birlikte.
Yeğenimle beraber.
Tabii artık memnun olmasa bir daha gelmez diye başkanımı diyebilirim.
Evet, daha önce yüz tane aldık. Ee, genetiklerini, süt oranlarını gördük. Test ettik. Kendimin de benim yetmiş seksen tane, yetmiş seksen tane düve var.
Evet.
O kadar düve olmasına rağmen yine şeyimiz, tercihimiz ithal oldu.
Evet ve kayalar oldu.
İthal düve, kayalar oldu.
Allah razı olsun.
Kayaların e, getirdiği düveler kalite, sütte bir numara, genel ortalaması otuz beş kırk civarında veriyor.
Tavsiye ediyoruz. Evet, zaten tavsiye ediyor başkanım. Sayesinde de satışlarımız oldu. Ee, teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar hayırlı uğurlu bereketli olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Paranızın hayrını görün.
Sizler de o birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi nolu telefondan, ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese hayırlı bereketli günler.